Euzu billah, bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sevgili gençler, bugün sizlerle birlikte sevgi ve saygı konusunu konuşacağız. Rabbim istifade etmeye cümlemize nasip eylesin. Sevgi ve saygı bir toplumun bütünlüğünü sağlayan çimentosu gibidir. Bir toplumda sevgi ve saygı varsa o toplumda huzur vardır, barış vardır, birliktelik vardır ve başarı vardır. Dolayısıyla bu kavramların nereden doğduğuna iyi bakmak lazım. Bunların en temelinde inanç vardır, dini değerlerimiz vardır. Çünkü inançlar değerleri, değerler kültürleri, kültürler milletleri oluşturur. Dolayısıyla olaya sevgiden başlamak istiyorum. Çünkü bunların hepsinde dedim ya, inanç temeli vardır. Allahu Teala bir ayet-i kerimede şöyle buyurur. Estaizu billah. Kul in kana abaukum ve abnaukum ve ihvanukum ve ezvacukum ve aşiratukum ila ahiril ayet. Allahu Teala mealen şöyle diyor bu ayet-i kerimede. Eğer diyor anneniz, babanız, evlatlarınız, eşiniz, çoluk çocuğunuz, ırkınız, soyunuz, sopunuz, ticaretiniz, evin içinde durduğunuz, hoşunuza giden evleriniz, bunların sevgileri size Allah'tan, Resulünden ve onlar yolunda cihattan daha sevgiliyse başınıza gelecek olanı bekleyin. Allah'ın emrinin size tecelli etmesini bekleyin. Dolayısıyla sevginin bir dini boyutu vardır. Dolayısıyla neyi nasıl seveceğimizi dinimiz belirler. Bu sevginin en başında Rabbimiz gelir. Rabbimizin sevgisinin önüne hiçbir sevgi geçirmemeliyiz. Rabbimizin sevgisini sevgi temelinde en doğru yere oturttuğumuz zaman ondan sonraki bütün sevgiler o temel üzerine şekillenecek. Çünkü bizim kültürümüzde, inanışımızda biz yaradılanı severiz, yaradandan ötürü. Ama şu var, sevmediğimize saygı göstermeyiz, saygı göstermediğimizi de sevemeyiz. Bunlar birbirinden ayrılmaz ikili gibidir. Saygının gösteriliş şekilleri vardır. Şöyle ki, ayağa kalkmak bir saygı gösteriş şeklidir. El öpme, yer verme, dinleme, sözünü kesmeme, nimete değer verme, israf etmeme, çevreye zarar vermeme, hoşa gitmeyen tavır ve davranışlardan sakınma. Bunların her biri saygının gösteriliş şekilleridir. Saygıyı gösterdiğimizi bunlarla beraber ifade ederiz. Mesela sözlü saygı vardır. Selam verme gibi, teşekkür etme gibi, iltifat etme gibi. Konuyu biliyor olsan dahi anlatanı sanki ilk defa dinliyormuşsun gibi dinleme sözlü saygıdır. Saygıyı ifade eden sözler söyleme. Bunlar sözlü saygıdır. Eserlere saygı vardır. Topluma mal olmuş kişiler vardır. Bu kişilerin anısını yaşatmak, adının önemli bir yere verilmesi, anısına eser yaptırmak, yaşadığı evi müzeye çevirmek. Bunlar eserlere saygıdır. Topluma mal olmuş kişilere saygıdır. Kimlere saygı gösterilmeli? İnsan anne babaya, öğretmene, büyüklere, bütün insanlara, kendine, çevreye, hayvanlara, tüm canlılara, kutsal değerlere ve nimetlere saygı göstermek zorundadır. Hepsi Allah'a olan saygıdan, Allah sevgisinden kaynaklıdır. Çünkü bizim inanışımızda, bizim değerlerimizde, bizim kültürümüzde anne baba insanın gözünü dünyaya açtığında karşılaştığı dünyadaki ilk kutsalıdır. Dolayısıyla Allahu Teala kendisine imandan, ibadet edilmekten sonra anne babaya ihsanı zikreder Kur'an-ı Kerim'de. Cenneti annelerin ayağı altına sermiş. Anne babaya itaat Allah'a itaattir demiş. Anne babanın rızasında Allah'ın rızası vardır. Allah'ın gazabı anne babaya gazaplanmada vardır diye bunları dinimiz bize öğütlemiştir. Dolayısıyla yine Kur'an-ı Kerim bize anne babamıza hürmet etmeyi, onlara iyi davranmayı, onlar bizi küçükken nasıl büyütüp yetiştirmişse, onlar bizim dünyaya geliş vesilemizse, onlar yaşlandığında da bizim onlara çok ince, rakik, zarif, nazik, kibar, merhametli olmamızı dinimiz bizlerden istiyor. Ve şu ifadeyi aynen kullanıyor Kur'an-ı Kerim. Onlara öf bile deme, üffillekum ifadesini kullanıyor. Onlara öf bile deme diyor Kur'an-ı Kerim. Dolayısıyla anne babaya saygı çok önemli. Öğretmene, alimlere saygı. Öğretmenimiz bizi yetiştiren, geleceğe hazırlayan kutsal değerlerimiz bunlar. Alim, peygamber varisi. Peygamberimiz öyle diyor. Eğer seni yetiştirene, sana bilgi öğretene saygıyı kaybedersen ondan alacak artık hiçbir şeyin kalmaz. Hazreti Ali diyor ki bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum. Bizim toplumumuzda, inanışımızda, geleneğimizde, göreneğimizde 3 kişinin eli öpülür. Anne, baba ve öğretmen, alim, hoca.
Bunların elleri öpülür. Dolayısıyla bunun bilincinde öğretmenlerimize gereken hürmeti, saygıyı göstermeliyiz. Büyüklerimize saygı. Allahü Teala'nın Resulü Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem büyüğüne saygı göstermeyen, küçüğünü sevmeyen bizden değildir diyor. Siz diyor büyüklerinize hürmet eder, onlara değer verirseniz sizler de yaşlandığınız zaman Allah-u Teala sizin etrafınızda size hürmet edecek insanlar var eder. Bütün insanlara saygı. Dedik ya Yunus Emre'nin ifadesiyle yaradılanı severiz, yaratandan ötürü. Kendimize saygıdan başlarız ilk önce. Mesela taranmamız, yakışıklı olmamız, haftalık banyomuzu, duşumuzu almamız, temizliğimize önem vermemiz, tırnak temizliği yapmamız, dişlerimizi fırçalamamız, insanların önüne çıkarken diş temizliği, ağız temizliği çok önemli. Dolayısıyla saygıya insan kendinden başlayacak. İnsanın kendisine saygısı olacak. İnsanın çevreye saygısı olacak. Bu çevre bize, bu tabiat bize Allah'ın bir emaneti. Bize bunu emanet verdiler, bıraktılar bizden öncekilerimiz. Bizler de gelecek olan nesillere bırakıp gideceğiz. Dolayısıyla çevreye saygılı olacağız. Çevre, pikniğe gidiyoruz örneğin, orayı yediklerimizin atıklarıyla bırakıp terk edip gitmeyeceğiz. Ortamımızı temizleyip aslan yattığı yerden belli olur düsturunca oranın temizliğini yapmadan oradan ayrılmayacağız. Oradaki tabiata, ağaçlara, bitkilere, çiçeklere zarar vermeyeceğiz. Bileceğiz ki burada herkesin hakkı var. Bunlar kul hakkıdır, kamu hakkıdır. Bu bilinçle çevremize de saygılı olacağız. Biz öyle bir dini inanıştan, öyle bir gelenekten geliyoruz ki yavrusunu öldüren, yavrusunu emziren bir köpekten dolayı ordusunun yönünü değiştiren bir peygamberin ümmetiyiz bizler. Bir kediye, bir hayvana, bir köpeğe su verdiğinden dolayı bir kadının affedilişini Peygamber Efendimiz bize haber veriyor. Bir kediyi bir yere kilitleyip aç susuz bıraktığından dolayı o kedinin ölmesi dolayısıyla cehenneme gidecek olan kişinin haberini bize Peygamber Efendimiz veriyor. Dolayısıyla bütün çevremize, bütün canlılara Yaradan'dan ötürü saygı duymalı, değer vermeli, onları sevmeliyiz. Belki en önemlilerden birisi kutsallarımız vardır bizim. Kutsal değerlerimiz vardır. Camilerimiz, ibadethanelerimiz, dini inanışlarımız. Bunların hepsi değerlidir. Hürmet edilmeye, saygı gösterilmeye, sevilmeye. Kabe.
Mescid-i Nebevi, Mescid-i Aksa, mahallelerdeki camilerimiz, okunan ezanlarımız, bizim milli değerlerimiz vardır. Arkada halis demirimiz olduğu gibi milli değerlerimiz vardır. Dalgalanan bayrağımız, sancağımız gibi milli değerimiz vardır. İstiklal Marşımız gibi milli değerlerimiz vardır. Renklerimiz gibi, giyim kuşam elbiselerimiz gibi. Bu milletin renk tonları vardır. Bunlar bizim değerlerimizdir. Bunlara da saygı göstermeli. Bu millete, içinde yaşadığımız topluma saygı göstermeli. Allah'ın bize verdiği nimetlere nankörlük etmemeli. Ekmeğe, yediğimiz nimetlere, çevremizdeki meyvelere nankörlük etmemeli. Onları değerlendirmeli, zamanında toplamalı, yemeli, yedirmeli, insanlara ikram etmeli, nimete asla nankörlük etmemeli. Çünkü Allahu Teala diyor ki eğer nimetlerime şükrederseniz artırırım. Eğer nimetlerime nankörlük ederseniz, onları görmemezlikten gelirseniz size azabım çetin olur. Dolayısıyla soğan ekmek de olsa kanaat etmesini bileceğiz. Peygamberimiz diyor ki bir insanın iki vadi dolusu altını olsa, malı mülkü olsa üçüncüyü ister. İnsan dünyayla doymaz. Ama öyle bir hazineyi Peygamber Efendimiz bize haber veriyor ki ona sahip olduğumuz zaman insan aç kalmaz. Nedir o? El kanaatu kenzül la yefna. Kanaat bitmez tükenmez hazinedir buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Rabbim bizlere kanaatli olmayı, topluma, içinde bulunmuş olduğu değerlere, kutsallara saygılı, sevgili olmayı lütfeylesin, nasip eylesin. Allah sizlerden razı olsun. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.